Herkese merhaba. Videomuzun konusu quite, pretty, rather ve fairly'nin İngilizce'de kullanımı ve kullanım özellikleri olacak. Uzun zamandır benden istenilen bir video belirli aralıklarla hep talep edildi, hep istendi ve nihayet bu videoyu şimdi burada çekiyorum. Mobil.İngilizce Instagram sayfası da bana ait bir Instagram hesabıdır. Hatırlatmak istediğim husus bu. Mobil.İngilizce Instagram sayfasında mutlaka takip edin diyorum. Çünkü oradan da İngilizce adına önemli ve güzel paylaşımlar yapıyorum. Şimdi bir metin üzerinden birlikte devam edeceğiz. Eğer quite, pretty, rather ve fairly'nin kullanım özellikleri ve aralarındaki farkları merak ediyorsanız siz de bu video tam da aradığınız video olacak. Kullanabilirsiniz diyor. Quite, pretty, rather and fairly. Quite, pretty, rather ve fairly with adjectives and or adverbs. Sıfatlar ya da zarflarla kullanabilirsiniz. Ve bunların hepsinin anlam olarak özelliği aslında oldukça demek. Quite, pretty, rather and fairly mean anlamına gelir. Less than very, çoktan daha az, but more than a little, ama azdan da çok. Yani çoktan az, azdan da çok anlamına gelir. Hepsinin anlamı ortaktır. Ne fark var? Kullanımlarında bazı farklılıklar var. Oldukça anlamında kullanabilirsiniz ya da Türkçe karşılığını oldukça olarak düşünebilirsiniz. It's fairly warm tonight. Bu gece oldukça ılık. The hike is pretty easy. Yürüyüş oldukça kolay. This is a pretty good cake. Bu oldukça iyi bir pasta. Quite and pretty are very similar in meaning. Anlam olarak quite ve pretty çok benzerdirler. Very similar. However, ancak pretty is used mainly in spoken informal English. Pretty başlıca konuşma dilinde ya resmi olmayan konuşma İngilizcesinde kullanılır. Quite is placed before a or an. Quite'ı a n'den önce kullanıyoruz. Pretty is placed after. Pretty ise a n'den sonra kullanıyoruz. Hani şu isimlerin önüne getirdiğimiz bir herhangi bir anlamına gelen a ya da n'den sonra. Demek ki quite'ı a n'den önce, pretty'yi de a n'den sonra kullanıyoruz. She is quite a good chef. O oldukça iyi bir şef. Ya da she is a pretty good chef. Gene o oldukça iyi bir şef. Görüyorsunuz quite a'den önce, pretty a'den sonra. It was quite a tasty meal. O oldukça lezzetli bir yemekti. Ya da it was a pretty tasty meal. Gene o oldukça lezzetli bir yemekti.
You can use quite in the following ways. Quite'ı şu tarzda da kullanabilirsiniz diyor ama pretty kullanamazsınız. Nedir bu? Quite'ın arkasından a ya da an, onun arkasından isim formatı. Fakat ne var? Bir sıfat yok. Yani sıfat olmadan quite'ı en ve bir ismin önünde de kullanabiliyoruz. I thought that the cake was going to be good. Ben düşündüm ya da sandım pastanın iyi olacağını. It was quite a disappointment. O neydi? Oldukça bir hayal kırıklığıydı. Ya da büyük ölçüde hayal kırıklığıydı. Şimdi disappointment burada isim görüyorsunuz. Quite var, a var ama bir sıfat yok. Mesela oldukça büyük bir hayal kırıklığıydı dememiş, bir sıfat kullanmamış orada. Quite a lot of'a bakıyoruz. Quite a lot ya da quite a lot of. Of'la da kullanılabilir. Ama of olursa ne olması gerekiyor? Arkadan bir isim gelmesi gerekiyor. There were quite a lot of people. Şurada olduğu gibi bakın people, of'u isme bağlıyoruz. Oldukça fazla insan vardı at the restaurant, restoranda. How many people were there? Kaç kişi vardı? Ya da ne kadar insan vardı? Quite a lot. Oldukça çok. Bakın burada of da yok, isim de yok. Quite ile birlikte a lot'ı tek başına kullanabildik. Quite'ı bir fiilden önce kullanmak da mümkündür. Especially, özellikle de like ya da enjoy fiilleriyle birlikte. I quite like tennis. Ben tenisi oldukça severim. But I prefer football. Ama futbolu tercih ederim. Rather'a geçiyoruz. Rather is similar to quite. Rather, quite'a benzerdir. And pretty, quite ve pretty'ye benzerdir. Rather is often used for negative ideas ama genellikle negatif düşüncelerle birlikte kullanılır. Quite and pretty are also possible in these examples. Quite ve pretty şu tarz cümlelerde de mümkündür. Örneklere bakıyoruz. I don't like this meal. Bu yemeği sevmiyorum. It's rather salty ya da sevmedim, hoşuma gitmedi. Şu an önümde duran yemek present tense. It is rather salty. Oldukça tuzlu. She doesn't like going out. O dışarıya çıkmayı sevmez. She is rather shy. O oldukça utangaçtır. When we use rather for positive ideas, rather'ı pozitif düşünceler için kullandığımızda it means unusually or surprisingly. O alışılmadık bir şekilde unusually ya da şaşırtıcı bir şekilde anlamına gelir. The mangoes are rather tasty. Mangolar oldukça lezzetli. Where did you get them? Nereden aldın onları?
Fairly is not as strong as quite, rather or pretty. Fairly, quite, rather ve pretty kadar kuvvetli değildir. Anlamı baskın değildir. For example, örneğin if a meal is fairly good, eğer bir yemek fairly good ise it means that bu şu anlama gelir. It is not very good and could be better. Çok da iyi değil aslında ve daha iyi olabilir. It was a fairly nice day. Ya oldukça hoş bir gün. But there was a bit of rain. Ama biraz yağmur yağdı. Our house is fairly big. Evimiz şöyle yani it is not big, büyük değil, but almost ama hani küçük de değil, neredeyse büyük denilebilecek bir ev. Quite can mean completely with these adjectives. Şu sıfatlarla kullanırsak eğer, şurada gördüğümüz sıfatlarla quite tamamen anlamına geliyor. Amazing, hayret verici, certain, kesin, clear, açık, different, farklı, extraordinary, sıra dışı, impossible, imkansız, incredible, inanılmaz, obvious, bariz, right, haklı, safe, güvenli, sure, emin, true, doğru ya da gerçek, unnecessary, gereksiz, wrong da yanlış. Şimdi de bununla ilgili örneklere bakalım. Are you sure? Emin misin? Yes, quite sure. Evet, tamamen eminim. It was quite clear what the problem was. Problemin ne olduğu tamamen açık, seçikti, netti. I find baking cakes quite impossible. Ben pasta pişirmeyi tamamen imkansız buluyorum. Quite can also mean completely with some verbs. Quite aynı zamanda bazı fiillerle de tamamen anlamına gelir. For example, I quite agree with you. Sana tamamen katılıyorum. I completely agree with you. Not quite means not completely. Not quite tamamen değil anlamına gelir. I haven't quite finished the book. Ben kitabı tamamen bitirmedim. I don't quite understand what you mean. Ne kastettiğini tamamen anlamış değilim ya da tamamen kavrayamıyorum, anlayamıyorum. I am not quite ready. Ben tamamen hazır değilim. Give me 5 minutes. Bana 5 dakika ver.
Ve burada dersimiz sona eriyor. Eğer merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz farklı konular varsa bunları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin diyorum. Kanala abone değilseniz de hala kanala da abone olmayı sizlere davet ediyorum. Başka bir videoda görüşmek, görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.